Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tarihte ilk defa başıma bir şey geliyor. O da taç sandıktan taç şampiyon atıyor arkadaşlar. Taç sandıktan şampiyon. YouTube'da da böyle bir videoyla karşılaştınız mı hiç bilmiyorum ama bence karşılaşmamışsınızdır. Çünkü taç sandıktan şampiyon ilk defa gördüm. Yani bu oyunda ne zamandır dört beş aydır da sandıkları açıyorum. İlk defa böyle bir şeyle karşılaştım. Taç sandıktan şampiyon çıkma videosuyla karşı karşıyasınız ve de sizler için biriktirdiğim şöyle bir dev sandık, büyülü sandık ve de iki tane şampiyon sandığımız, joker sandığımız var. Evet, bu arada güçlü madenciyi de açtık. Bakalım sonraki sandıklarımızdan da ne gelecek. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, evet, büyülü sandık da zaten hiçbir şey atmıyor bize. Normalde millete Efso falan atıyor ama bize bir şey sallamadı daha. Evet, şuradaki joker sandığımızı da bir açalım. Evet. Evet, bakalım. Bakalım. Haydi şu şampiyonu at artık. At şu şampiyonu. At bakalım. <coughs> Evet. Kim geliyor? Oo, iki seviye madenci oldu. İki seviye güçlü madenci yaptık arkadaşlar. Evet. on iki seviye güçlü madenci oldu. Hemen yükseltelim. Basalım hemen şunu bir üst seviyeye. Evet, bastık. Bakalım, hop. İyi oldu. Bir tek birinci seviye olan sadece şampiyon iskelet şampiyonumuz kaldı. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Diğerlerinin hepsi on ikinci seviye oldu. Evet, bir joker sandığımız daha var. Bakalım. Bunda da bir iskelet kral verirse eğer çok güzel olacak. Onu da hemen ikinci seviyeye basarız arkadaşlar. Evet, bir joker daha aldık. Evet, geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Bakalım, hop hop. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bir güçlü madenci daha. Zaten bu kraldaki gibi oldu aynı. O zaman da ilk geldiği zaman açıyorduk. Hepsinde altın şampiyon, altın kralı atıyordu. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkürler. Yepyeni videolar için beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.